Çok sarmışlar. Aa,
Nasıl?
harika.
Bunun içine böyle dekoratif şeyler koyacağız. Bir köşeye mutfağın.
Çok şık.
Nasıl? Bence şahane ya.
Çok şık.
Süper. Dekoratif kullanacağız bunu da.
Evet.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Evet. Bunlar ahşap raf. Kupalarını dizeceğiz buna.
Evet, ihtiyacım vardı çünkü kupalar çok birikti.
Evet. Böyle düşmesin diye. Ya da baharatlık. Onları da koyabilirsin.
Hmm, hmm,
Bir tane de şeyi var bunun içinde. Şöyle askılıklı olanı.
hmm. Çok güzel.
Bunu da koyacağız, takacağız.
Bunu da koyalım.
Bak bunu da bayılacaksın. Muhtemelen bu benim düşündüğüm şey. Bu fav, favorim. Bu ne? Yumurta.
Yumurta. Bakayım. Ay, çok şekersin sen.
Bahara, minnoş baharatlık geldi.
Evet.
on tane. Çünkü neden? Çünkü böyle bir standı var. İki katlı. Dönüyor.
Hmm, hmm, anladım.
Onun üstüne yapacağız. Üstüne de baharatlıkların ismini yapıştıracaksın böyle. Bak.
Hmm.
Ben. Toplar da burada. Kapaklar.
Hmm, ama çok şeker.
Göster bakalım arkadaşlarıma. Aa, bayıldık.
Bakın. Evet. Şunu açalım.
Bunu sen bu sözü çok seviyorsun diye aldım. La Dolce Vita.
Evet. Oo, o benim sesim.
<laughs> Dolce Vita.
<laughs> Evet. La Dolce Vita.
Bayıldık. Bunu da böyle dekoratif olsun diye tezgaha koyacağız. Bu asla dekorasyonla ilgisi yok. Bir zımpara makinesi. <laughs> Mutfak yenilemede kullanılacak zımpara makinesi. Bir adet zımpara makinesi. Dolapları çünkü boyamadan önce zımparalayacağız. Onların hepsinin detaylarını tek tek anlatacağım size. Son kutu nedir bu? Hatırlamıyorum.
Hmm, çok sarılı çünkü.
İnşallah buna bayılacaksın.
Hmm.
Bunu ben de kullanıyorum. Ay çıkaramadım kız.
Oo, harika. Hmm.
Bulaşıklık. Bu da son parçamız.
Çok kibar.
Bence şahane. Beğendin mi şekerimi aldıklarımı?
Evet, beğendim şekerim.
<laughs> Güle güle kullan şekerim.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Dur daha burada bitmedi.
Bir şey değil.
Kırdım.
Yok, kırılmadı.
Kırmadım, tamam, sakin. Daha burada bitmedi şekerler. Mutfak yenileme videosunda görüşmek üzere. Ee, o rengi tanıyorsunuz siz. Çok seviyorsunuz biliyorum. Ee, o renkle karşınıza çıkacağım. Mutfak yenileme videosunda görüşürüz.